Dizikotek'ten herkese merhabalar. Bu haftaki programımızda yeni sezondan bir diziye yer veriyoruz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu için diziler setlerine çıktı. Kimileri ikinci sezonuyla bir kez daha reyting mücadelesi verecekken kimi projelerse seyirci karşısına ilk kez çıkıp ben de bu yarışta varım diyecek. Peki bu projeler arasında hangisi yer alıyor? O da bu programın konu olan Gaddar. Gaddar dizisine neden yer veriyoruz? Çünkü bu proje Çağatay Ulusoy'u yıllar sonra yeniden televizyon ekranına taşıyacak. Uzun zamandır sadece dijitale iş yapan Çağatay Ulusoy, televizyonun reytinglerde başarı yakalayan pek çok işinde de oynamamak için red kararı vermişti. Peki ne oldu da Gaddar'ı kabul etti? Tabii ki bu sorunun cevabını bilmiyoruz ama küçük bir nokta dikkatimizi çekiyor. O da bu projenin yapımcısı olan Ay Yapım. Evet, Çağatay Ulusoy yıllar sonra ekrana geri dönüyor ve bunu da bir Ay Yapım projesiyle gerçekleştiriyor. Buradan da şu sonucu çıkarabiliriz. Galiba Çağatay Ulusoy Ay Yapım projelerine kariyeri açısından bir ayrı güveniyor. Neden dersiniz? Yarışmada elde ettiği birinciliğin ardından Adını Feriha Koydum dizisiyle ilk kez ekran karşısına çıkan Çağatay Ulusoy, Recep İvedik ve Arka Sokaklar gibi projelerdeki figüran rollerinin ardından ilk kez başrolde seyirci karşısına çıkmıştı. İlk bölümlerde sesi dublajdı, belki hatırlarsınız.
Sen aile tarafından şanslı olanlardansın Feriha.
Ancak daha sonra kendisini geliştirmiş ve kendi sesiyle oynamaya başlamıştı. Her ne kadar Adını Feriha Koyduğumda Emir karakterini oynasa da ona şöhreti getiren asıl proje Medcezir olmuştu. Selim Serez'in destek çıktığı, Ender Serez'in mesafeli bir samimiyet kurduğu, Mert'in ise öz kardeşi gibi kabullendiği Yaman karakteriyle evlerimize konuk olan Çağatay Ulusoy bu projeyle de adından oldukça söz ettirmişti. Bir sonraki işi ise İçeri'deydi. İçeride de bir Ay Yapım işiydi. Yani Çağatay Ulusoy'u bugünkü Çağatay Ulusoy yapmanın temel taşları olan bu projede de bu yapım şirketinin imzası vardı. Biz şimdi gelin sizle beraber bu yeni projenin konusuna bakalım. Gaddar dizisinde şimdilik kod adında Levent olan ana karakterin askere gidişi ve askerden dönüşünde bıraktığı hiçbir şeyi olduğu gibi bulamaması konu ediliyor. Yani bir adam askere gidiyor, döndüğünde geride bıraktığı sevdiklerinin hayatları ve çevresindeki her şey toptan değişmiş. Bu da onu istemese de belki de zorunluluklardan zamanla gaddar birisine dönüştürüyor. Ha bir de dipnot verelim. Bu dizide geçtiğimiz aylarda vefat eden Anadolu rock müziğinin efsane sesi Erkin Koray'ın Gaddar şarkıslarında yer verilecek. Dizikotek'te bu hafta Çağatay Ulusoy'u yıllar sonra ekrana geri döndüren Gaddar dizisine ve onu Emir Sarrafoğlu'ndan çıkıp Çağatay Ulusoy yapan üç projesine yakından baktık. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.